Herkese merhaba, ben Doçent Doktor Başak Boğday Saygılı, moda tasarımı öğretim üyesiyim. Bu bölümün konusu moda tasarımı bölümlerinde yurt içinde ve yurt dışındaki sınavlar arasındaki farklar. Evet, Türkiye'de iki farklı şekilde öğrenci alınıyor. Birisi yetenek sınavıyla, birisi de T Y T Ö S Y M'nin yapmış olduğu sınavlarla alınıyor. Ö S Y M'nin yapmış olduğu sınavlarla birinci aşama ve ikinci aşama sonrasında öğrenci T M üç ya da T M iki duruma göre değişebiliyor. O puanlar sonucunda istemiş olduğu üniversitenin moda tasarım bölümlerinde yer alabiliyor. Tabii ki moda tasarımı, tekstil ve moda tasarımı, moda ve tekstil tasarımı bölümü şeklinde farklı farklı isimlerle ve içeriklerle ulaşabiliyorlar. Peki bir de yetenek sınavlarıyla alan üniversiteler var. Bu üniversitelerde nasıl? Bu üniversitelerde öncelikle çizim odaklı bir sınav yapılıyor, yetenek sınavı yapılıyor. Bu sınav bazı üniversitelerde direkt moda tasarımı özelinde yapılırken ya da işte tekstil ve moda tasarımı, moda ve tekstil tasarımı bölümü özelinde yapılırken bazı üniversitelerde tamamen hem diğer alanları da kapsayabilen bir sınav şeklinde, gün boyu süren bir sınav şeklinde hazırlanabiliyor ya da yapılabiliyor. Ancak yurt dışına baktığımızda, yurt dışında bu işler nasıl oluyor dediğimizde orada şu ana kadar yurt dışına göndermiş olduğum lisans ya da üniversiteden sonra yüksek lisans öğrencilerim için mutlaka öncelikle bir portfolyo hazırlamamız gerekti. O portfolyoya göre değerlendirmeler yapıldı. Türkiye'de de yetenek sınavı yapılıyor ve bu yetenek sınavından sonrasında da mülakat yapılabiliyor bazı üniversitelerde. Bazı üniversitelerde ise sadece yetenek sınavına göre değerlendirmeler yapılabiliyor. Mülakatta nasıl sorular soruluyor? Burada mülakatlarda Türkiye özelinde düşündüğümüzde öğrencinin aslında gerçekten moda tasarım bölümü isteyip istemediği, o alanda önceki yapmış olduğu çalışmalar, gerçekten alana ne kadar yetenekli olduğu, ne kadar yeterli olduğu görülmeye çalışılıyor. Peki dünyaya baktığımızda, dünyaya baktığımızda öncelikle moda tasarımı bölümleri için öncelikle bir portfolyo istiyorlar. Portfolyo anlamında tabii ki yapmış olduğu çizimler, yapmış olduğu çalışmalar, kumaş çalışmaları, yapmış olduğu koleksiyonlar belki. Tabii ki lisans için başvuruda yapmış olduğu sadece koleksiyon olarak belki de bakmamak gerekiyor. O noktada da yine bir ürün istiyorlar. Yani bir ürünü hazırlama sürecini de istiyorlar. Bu anlamda daha öncesinde göndermiş olduğum lisans için de, yüksek lisans için de gönder, yurt dışına göndermiş olduğum öğrencilerimde mutlaka yaptığımız şeyler portfolyo hazırlamak ve o portfolyoya uygun, portfolyonun içerisinde belki koleksiyonun içerisinde bir tane ürünü, ürünün tasarım aşamasından üretim aşamasına, hatta sunum aşamasına kadar bulunduğu bir sürecin yer aldığı video ve aynı zamanda yazılı belgeler oluşturuluyor ve bu yazılı belgeyle mutlaka yazılı ve görsel belgelerle bu sağlanmış oluyor. Böylelikle belki eğer yeterli görülürse burs imkanı sağlayabiliyor ya da giriş için mutlaka böyle bir veri istiyorlar. Sadece çizim yeterli olmuyor. Türkiye'de evet sadece çizim becerisi yeterliyken Özellikle bazı üniversitelerde dediğim gibi mülakat da yapmadıkları için sadece çizim becerisi yeterli olabiliyor. Ya da ilk başta söylediğim gibi Ö S Y M'nin birinci ve ikinci aşamasından sorumlu olup hiçbir şekilde yetenek sınavına girmeyen öğrencilerimiz de var. Tabii ki eğitimleri de ona göre düzenlemiş oluyoruz. Ancak yurt dışına baktığımızda bence de olması gereken, çünkü yetenek sınavı sadece moda tasarımı özelinde düşündüğümüzde sadece moda çizimden ibaret değil. Öğrencimizin kumaşa dokunması, daha öncesinde bir makineye, dikiş makinesine oturmuş olması, az çok da olsa diktirebilme becerisinin biraz biraz da olsa oluşması gerekiyor. Bu anlamda ben yurt dışındaki seçimlerin, tercihlerin çok daha doğru sonuçlar olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de de umarım bu sonuçlara, böyle bir yetenek sınavlarına doğru yöneliriz. Ya da Ö S Y M ya da YÖK bununla ilgili farklı çalışmalar yapıyor. Bundan iki yıl öncesinde bütün yetenek sınavları kaldırıldığını duyurmuştu. Tabii ki yetenek sınavını tamamen kaldırmak doğru mu? Bu da tartışılabilir. Çünkü çok da doğru olduğunu düşünmüyorum. Bazı üniversitelerimizin çünkü içeriği de ona göre hazırlanmış durumda. Yetenek sınavlarını kaldırmamalı ancak gerekli şekilde düzenleyerek devam etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani sadece çizimin çizim yeterli değil. Çünkü burası bir resim alanı değil. Sadece illüstrasyon yapan kişiler yetiştirmiyoruz. Gerçekten moda sektörü çok geniş bir sektör. Bu sektörde her şekilde yer alabilecek öğrencilere, yer alabilecek kişilere ihtiyacımız var. Bu noktada da yetenek sınavlarının çok daha geniş boyutta düşünülmesi gerekiyor. Evet, umarım öğrencilerimiz için faydalı olmuştur. Yurt dışı düşünen öğrencilerimiz için çok daha geniş bir video çekeceğim ayrıca. Ancak şu an için farkı görmeniz için böyle bir videonun gerekli olduğunu düşündüm. Bununla ilgili zaten istekler de vardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.